2. Bir itirafın içerdiği belirsizlikler. Marius alt üst olmuştu. Cosette'in yanında gördüğü adama bir türlü yakınlık duyamamasının nedeni artık açıklığa kavuşmuştu. İçgüdüleri onu bu adamda esrarengiz bir şeyler olduğuna dair uyarmıştı. Bu gizem utançların en iğrenci olan kürek mahkumiyetiydi. Monsieur Fauchelevent gerçekte Forsa Jean Valjean'dı. Mutluluğunun ortasında aniden böyle bir itirafla karşılaşmak, kumru yuvasında bir akrebin gezindiğini fark etmeye benziyordu. Marius ve Cosette'in mutluluğu artık bu ilişkiye mi mahkumdu? Bu bir emrivaki miydi? Bu adamın eve kabul edilmesi evliliklerinin bir parçası mıydı? Başka çare yok muydu? Marius aynı zamanda bir kürek mahkumuyla mı evlenmişti? İnsan ışıkla ve neşeyle taçlanmış olsa da, hayatının o en muhteşem günlerinin, mutlu aşkın tadını çıkarsa da, böyle sarsıntılar huşuyla kendinden geçmiş bir baş meleği, muzaffer bir yarı tanrıyı bile titretirdi. Bu türden ani değişimlerde hep olduğu gibi Marius de kendine hatalı davranıp davranmadığını sordu. Bir şeyleri kestirememiş miydi? Temkinli davranmamış mıydı? Farkında olmadan safça mı hareket etmişti? Belki de biraz. Cosette'le evlenmesiyle sonuçlanan bu aşk macerasına gözü kapalı mı atılmıştı? Kabul ediyordu. İşte hayat bizi kendimizle ilgili peş peşe yaptığımız böyle tespitlerle azar azar daha iyi olmaya sevk eder. Tabiatının boş ve hayalci yanını da çoğu insanda bulunan yaratılıştan gelen ve tutku ile kederin kriz anlarında ruh değişimlerinin hararetiyle kabaran ve insanı geriye sise gömülmüş bir bilinçten başka bir şey bırakmayacak kadar ele geçiren o dahili bulutun varlığını kabul ediyordu. Marius'un kişiliğinin bu temel özelliğine daha önce birçok kez vurgu yapmıştık. Plumet sokağında aşkının sarhoşluğuyla kendinden geçtiği 6-7 hafta boyunca Cosette'e, Gorbeau viranesinde gerçekleşen ve pusuya düşürülen adamın dalaşma sırasında garip bir şekilde sessiz kaldığı, ardından da kaçtığı o dramın sözünü bile etmediğini hatırlıyordu. Bunu Cosette'e neden anlatmamıştı? Üstelik kısa süre önce gerçekleşen korkunç bir olaydı. Ona özellikle de Eponin'le karşılaştığı gün Thenardier'lerden neden hiç söz etmemişti? O zamanki suskunluğuna şimdi bir anlam veremiyordu. Bunu pekala yapabilirdi. Kafasının karıştığını, Cosette'in aşkıyla kendinden geçtiğini, her şeyi içine çeken aşkı birbirini ideale doğru çekiştirmeyi hatırlıyordu. Ve belki de ruhun bu şiddetli ve çekici haline karışan biraz sağduyu, belli belirsiz ve duygusuz bir içgüdü, hafızasında canlandırmaktan ürktüğü ve birini suçlamadan ne anlatıcı ne de tanık rolü oynayabileceği bu korkunç olayı saklamasını, zihninden silmesini söylemişti.
Zaten o birkaç hafta şimşek hızıyla geçmiş, birbirlerine sevgi sözcükleri söylemekten başka hiçbir şeye vakit ayıramamışlardı. Kaldı ki her şeyi enine boyuna inceleyip, Cosette'e Gorbu viranesindeki tuzağı anlatsa, sonuçlarını göze alıp ona Thenardier'lerden söz etse, hatta Jean Valjean'ın bir kürek mahkumu olduğunu öğrenseydi, Marius'un düşünceleri değişecek miydi? Cosette gözüne farklı mı görünecekti? Geri adım mı atacaktı? Onu daha az mı sevecekti? Onunla evlenmeyecek miydi? Hayır. Tüm bunlar hiçbir şeyi değiştirmeyecekti. Bu yüzden pişmanlık duyacağı, yakınacağı bir şey yoktu. Her şey yolundaydı. Aşık denen bu sarhoşların tek bir tanrısı vardır. Marius gözü kapalı iken, gözleri tamamen açıkken de gideceği yoldan gitmişti. Aşk gözlerini bağlamış ve onu nereye götürmüştü? Cennete. Ama artık bu cennet hemen bitişiğindeki cehennemle karmaşıklaşmıştı. Marius'un Jean Valjean'a dönüşen o Fauchelevent'a olan mesafesine korku karışmıştı. Şunu da söyleyelim ki bu korkuda biraz merhamet, biraz da şaşkınlık vardı. Suçunu tekrarlamış bu hırsız 600.000 franklık yüklü bir emanet bırakmıştı. Bu paradan sadece kendisi haberdardı. Kendine saklayabilecekken hepsini onlara vermişti. Ayrıca kimliğini kendi ele vermişti. Bunu açıklamak zorunda değildi. Bu itirafla aşağılanmaktan çok tehlikeyi göze almıştı. Bir mahkum için maske sadece maske değil, bir sığınaktır. Bu sığınaktan vazgeçmişti. Sahte bir isim güvenliği anlamına geliyordu. Bu sahte ismi reddetmişti. Bir kürek mahkumu olarak onurlu bir ailenin yanında ölene dek saklanabilirdi. O bu fırsatı geri çevirmişti. Peki hangi nedenle? Vicdanının hassasiyeti nedeniyle. Her şeyi gerçekliğin karşı konulmaz vurgusuyla bizzat kendisi anlatmıştı. Netice itibariyle Jean Valjean kim olursa olsun tartışmasız bir biçimde uyanmış bir vicdandı ve içinde gizemli bir dönüşüm başlamıştı. Her halükarda bu adam vicdanının denetimi altındaydı. Adalet ve iyiliğe doğru bu türden yönelişler sıradan insanlara özgü değildir. Vicdanın uyanışı, ruhun yücelişidir. Jean Valjean içtendi. Gerçekliği ona verdiği kederle kanıtlanan bu somut, karşı konulmaz içtenlik onun hakkında bilgi edinmeyi gereksiz kılıyor ve bu adamın tüm söylediklerinin doğru olduğunu gösteriyordu. Bu konuda Marius durumun tam tersine dönüştüğünü hissediyordu. Monsieur Fauchelevent insanda neyi uyandırıyordu? Kuşkuyu. Jean Valjean'ın verdiği his neydi? Güven. Düşünceli Marius çıkardığı gizemli Jean Valjean bilançosunda tüm eksileri ve artılarıyla değerlendirerek dengeyi bulmaya çalışıyordu. Ama her şey adeta bir kasırga gibiydi. Bu adam hakkında kesin bir karara varmaya çabalayan ve adeta düşüncelerinin derinliklerinde Jean Valjean'ı izleyen Marius, onu kasvetli bir pusun arasında bir buluyor, bir kaybediyordu.
Dürüstçe teslim edilen emanet, itirafın soyluluğu iyiydi. Bunlar bir bulut kümesinin bir süre aydınlanmasını sağlasalar da bir süre sonra yeniden kararmasına engel olamıyorlardı. Marius'un anıları ne kadar bulanık olursa olsun gölgeler arasında bir şeyleri seçebiliyordu. Jondrette'in odasında yaşanan o olayın anlamı neydi? Bu adam polis geldiğinde şikayette bulunacağına neden kaçmıştı? Marius artık bu soruyu yanıtlayabiliyordu. Çünkü bu adam bir kaçaktı. Diğer bir soru. Bu adam barikata neden gelmişti? Marius artık zihninde ateşe tutulduğunda görünür olan mürekkep gibi yeniden canlanan bu hatırayı net bir şekilde anımsıyordu. Bu adam barikata gelmişti. Çatışmalara katılmıyordu. Orada ne işi vardı? Bu sorunun karşısına Javert'in hayaleti dikiliyor ve cevabı veriyordu. Marius sımsıkı bağlanmış Javert'i barikatın dışına götüren Jean Valjean'ın iç karartıcı görüntüsünü kesin olarak hatırlıyor, Mondetour sokağının köşesinden gelen o korkunç tabanca sesi hala kulaklarında yankılanıyordu. Kuşkusuz bu muhbir ile bir kürek mahkumu arasında görülmemiş eski bir hesap vardı. Jean Valjean barikata intikamını almaya gelmişti. Geç kalmasına bakılırsa muhtemelen Javert'in tutsak edildiğini öğrenmişti. Korsikalılara özgü kan davaları toplumun bazı alt katmanlarına yerleşmiştir. Yüzünü iyiliğe dönmüş ruhlar için bile sıradan bir olaydır bu ve suç için yaratılmış bu yürekler tövbe edip hırsızlıktan vazgeçseler de intikam söz konusu olunca gözlerini bile kırpmadan cinayet işlerler. Jean Valjean Javert'i öldürmüştü. En azından öyle görünüyordu. Nihayet Marius'u mengene gibi kavrayan ve yanıtını bir türlü bulamadığı son soru. Jean Valjean'ın uzun süre Cosette'le birlikte yaşaması nasıl açıklanabilirdi? Kader bu çocukla bu adamı hangi kasvetli oyunla bir araya getirmişti? Semavi alemde de iki uçlu zincirler var mıydı? Ve Tanrı, melek ve şeytanı çiftleştirmekten keyif mi alıyordu? Sefillerin kürek mahkumiyetinde suç ve masumiyet aynı zindanı paylaşıyor olabilir miydi? İnsanın kaderi dediğimiz bu mahkum geçit töreninde bir şafağın ilahi beyazlığıyla yıkanmış saf bir yüzle, sonsuz bir şimşeğin ışığıyla sonsuza dek solmuş, dehşet verici bir yüz yan yana durabilir miydi? Bu açıklanamaz birliktelik kimin kararıydı? Bu küçük masum kızla bu lanetlenmiş ihtiyar hangi mucizenin eseri olarak aynı hayatı paylaşmışlardı? Kuzuyu kurda ve daha anlaşılmazı kurdu kuzuya kim bağlayabilmişti? 9 yıl boyunca meleğin tek dayanak noktası canavar olduğuna bakılırsa kurt kuzuyu seviyor, vahşi yaratık zayıf olana hayranlık duyuyordu. Cosette'in çocukluğu, yeni yetmeliği, kişiliğinin oturması, hayata ve aydınlığa doğru giderek artan masumiyeti bu garip özveri tarafından korunmuştu. Bu konuda sorular sayısız muammalara dönüşüyor, uçurumların dibinde yeni uçurumlar açılıyor, Marius, Jean Valjean'ın önünde başı dönmeksizin eğilemiyordu. Dipsiz bir uçurumu andıran bu adam kimdi?
Yaratılışın kadim sembolleri ölümsüzdür. Daha büyük bir aydınlığın değiştireceği o güne kadar insanların arasında iki tür adam değişmeden var olacaktır. Biri üstün, diğeri aşağılık. Biri iyiliği, diğeri kötülüğü temsil eden iki adam. Habil ve Kabil. Bu yüreği şefkat dolu Kabil kimdi? Bir bakireye adeta dini bir tutkuyla bağlanan, üzerine titreyen, onu yetiştiren, koruyan, saygınlaştıran, saflıklarla sarmalayan bu alçak haydut kimdi? Bu masumiyete, üzerine tek bir çamur lekesi bile bulaştırmayacak kadar saygı duyan o çirkef kuyusu kimin nesiydi? Cosette'i eğiten, tek gayesi doğan bir yıldızı tüm gölgelerden ve bulutlardan korumak olan bu karanlık adam kimdi? Bu Jean Valjean'ın, aynı zamanda Tanrı'nın sırrıydı. Marius bu çifte gizem karşısında geriliyor, biri her nasılsa diğerini gölgede bırakıyordu. Tanrı bu macerada Jean Valjean'dan daha ön plandaydı. Tanrı'nın aletleri vardır. Dilediğini kullanır. İnsana karşı sorumlu değildir. Tanrı'nın nasıl davrandığını bilebilir miyiz? Jean Valjean Cosette için emek harcamış ve bu ruhun şekillenmesine biraz olsun katkıda bulunmuştu. Burası tartışılmazdı. Peki ya sonra? İşçi iğrençti ama yaptığı muhteşemdi. Tanrı mucizelerini kendi keyfince üretir. Bu mükemmel Cosette'i yaratırken Jean Valjean'ı kullanmış, bu garip yardımcıyı bir görev için seçmek hoşuna gitmişti. Ona hesap sorabilir miyiz? Gübreler ilkbaharın gülleri hazırlamasına ilk kez mi yardım ediyordu? Marius kendine bu soruları soruyor ve verdiği yanıtları yerinde buluyordu. Daha önce de belirttiğimiz gibi kendi kendine itiraf edemese de tüm bu sorularla Jean Valjean'ı sıkıştırmaya cesaret edememişti. Tasvir edilemeyecek kadar saf ve temiz olan Cosette'e sahipti ve ona tapıyordu. Bu onun için yeterliydi. Başka bir açıklamaya, aydınlığa ihtiyacı var mıydı? Cosette bir ışıktı. Işığın aydınlanmaya ihtiyacı var mıydı? Her şeye sahipti. Başka ne isteyebilirdi? Tüm bunlar yeterli değil miydi? Jean Valjean'ın kişisel sorunları onu ilgilendirmiyordu. Bu adamın lanetli gölgesine doğru eğilirken o sefilin gerçekleri yansıtan şu sözlerine sarılıyordu. Cosette'le ilgili hiçbir akrabalık bağım yok. 10 yıl önce varlığından haberdar bile değildim. Jean Valjean gelip geçen biriydi. Bunu kendi söylemişti ve şimdi geçip gidiyordu. Kim olursa olsun rolü bitmişti. Artık kaderin verdiği görevleri yerine getirmek için Cosette'in yanında kendisi vardı. Cosette göğün maviliğinde eşini, aşını, kocasını, semavi erkeğini bulmuştu. Cosette dönüşümünü tamamladıktan sonra kanatlanıp uçarken o iğrenç ve içi boş kozasını, Jean Valjean'ı yeryüzünde bırakmıştı.
Hangi düşünce çemberinde dolanırsa dolansın, Marius habire Jean Valjean'ın ürkütücü imgesiyle karşılaşıyordu. Bu korku belki de kutsaldı. Çünkü daha önce de belirttiğimiz gibi bu adamda bir quid divinum hissediyordu. Ama ne yaparsa yapsın, hangi hafifletici nedenleri kullanırsa kullansın, nihayetinde şu sonuca ulaşıyordu. O bir forsaydı. Yani son basamağın altında bulunduğu için toplumun merdiveninde yeri olmayan bir yaratıktı. Kürek mahkumu en alçak insanın bile ardından gelir. İnsani vasıflarının tümü elinden alınmış olan forsa artık insanlarla denk değildir. Marius demokrat olsa da ceza hukukunun o acımasız sistemini benimsiyordu ve yasanın darbesini indirdiği kişiler söz konusu olduğunda yasayla aynı düşünceleri paylaşıyordu. Henüz bilişsel evrimini tamamlamamış, insanların yazdıklarıyla Tanrı'nın yazdıkları, yasayla hak arasındaki farkı görecek aşamaya gelememişti. İnsanın geri gelmeyecek, telafi edilemeyecek olanı dilediği gibi kullanma hakkına sahip olup olmadığına hiç bakmamıştı. İntikam sözcüğüne isyan etmiyordu. Yazılı yasalara karşı durmanın amansız cezalara çarptırılmasını doğal buluyor ve toplumsal lanetlemeyi uygarlığın bir sonucu olarak benimsiyordu. Muhakeme gücü hala bu seviyede olsa da dürüst kişiliği sayesinde gelecekte kaçınılmaz olarak gizli bir gelişme kaydedeceği söylenebilirdi. Bu düşünceler çerçevesinde Jean Valjean ona biçimsiz, itici bir yaratık olarak görünüyordu. Dışlanmış bir forsaydı. Forsa sözcüğü onun için ilahi adaletin yargısıydı ve Jean Valjean'ı uzun süre gözlemledikten sonra son kararı ondan yüz çevirmek olmuştu. Jean Valjean'ı ona "size günah çıkarıyorum" dedirtecek kadar sorgulayan Marius'un kesin sonuca ulaşmasını sağlayacak 2-3 soruyu sormadığını ısrarla belirtmemiz gerek. Bu sorular aklına gelmişti ama Marius onları sormaya korkmuştu. Jondrette viranesi, barikat, Javert. Bu sorulara verecek cevapların nereye varacaklarını kim bilebilirdi? Jean Valjean geri adım atacak bir adam değildi ve gerçekleri açıklamaya başladığında onu durduramayabilirdi. Bazı olağanüstü durumlarda bir soruyu sorduktan sonra cevabını duymamak için kulaklarımızı kapatmak hepimizin başına gelmemiş midir? İnsan özellikle sevdiği zaman bu tür alçaklıkları yapar. Özellikle kendi yaşamımızın bir parçasının da işin içine karıştığı karanlık olayları aşırı kurcalamak doğru değildir. Jean Valjean'ın ümitsiz açıklamalarından doğacak ürkütücü bir ışığın, iğrenç bir aydınlığın Cosette'e kadar ulaşamayacağını kim bilebilirdi ki? Bu meleğin alnına cehennemden gelen bir ışık yansımasının düşmeyeceğini kim bilebilirdi ki?
Kaderin renkli yansımalar yasası gereği suçun masumiyeti damgaladığı böyle oyunları vardır. En saf yüzler bile ürkütücü bir yakınlığın yansımasını taşıyabilirler. Haklı ya da haksız, Marius korkmuştu. Şimdiden çok şey biliyordu. Her şeyi aydınlatmaktan çok oluruna bırakmak istiyordu. Kendini kaybetmiş bir halde Cosette'i kollarının arasına alırken Jean Valjean'a gözlerini kapatıyordu. Bu adam yaşayan korkunç bir geceyi andırıyordu. Onun sırrının derinliklerine inmeye nasıl cesaret edebilirdi? Karanlığı sorgulamak korkunç bir şeydi. Ne yanıt vereceğini kim bilebilirdi? Şafak sonsuza dek lekelenebilirdi. Marius böyle bir ruh hali içinde bu adamın Cosette'le bir şekilde ilişki içinde olacağını düşündükçe kafası karışıyordu. Kesin ve nihai bir karara varmasını sağlayacak o ürkütücü soruları sormadığı için şimdi kendi kendine kızıyordu. Kendini çok iyi niyetli, çok yumuşak, hadi biz söyleyelim çok zayıf hissediyordu. Bu zayıflık onu temkinli davranmayıp taviz vermeye sürüklemiş, duygularıyla hareket etmiş, hata yapmıştı. Jean Valjean'ı hiç düşünmeden kovmalıydı. Jean Valjean yanan bir ateşti. Sönmüş gibi görünse de her an etrafına kıvılcımlar saçabilirdi. Bu adamı evinden uzak tutması gerekirdi. Kendine kızıyor, kendini körleştiren, sağırlaştıran, sürükleyen bu ani duygu girdabının şiddetine öfkeleniyordu. Şimdi ne yapmalıydı? Jean Valjean'ın ziyaretleri onda derin bir tiksinti uyandırıyordu. Bu adamın evinde ne işi vardı? Burada ne yapacağını şaşırıyor, daha derinlere inmek, kendi kendini sorgulamak istemiyordu. Söz vermiş, söz vermesi için ikna edilmişti. Jean Valjean bir forsa da olsa, hatta özellikle forsa olduğu için sözünü tutmalıydı. Artık Cosette'e karşı görevini yerine getirmeliydi. Sonuç olarak içindeki tiksinti ona isyan ettiriyordu. Marius kendisini huzursuz eden her bir düşünceyi peş peşe zihninden geçiriyor, kafası iyice karışıyordu. Bu felaketi Cosette'den gizlemek kolay değildi ama aşkın verdiği gayretle Marius bunu başardı. Zaten belli bir amacı olmadan, beyaz bir güvercin kadar saf olan ve hiçbir şeyden kuşkulanmayan Cosette'e çocukluğu ve gençliği hakkında sorular sorduğunda bu kürek mahkumunun babalık görevini hakkıyla yerine getirdiğine, hoşgörülü ve saygılı davrandığına giderek daha çok ikna oldu. Marius'un sezdiği ve varsaydığı her şey gerçekti. Bu ısırgan otu, bu zambağı sevmiş ve korumuştu.